Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte harika bir elmalı kurabiye yapacağız. Öncelikle size tarifimdeki malzemeleri söylemek istiyorum. iki yüz elli gram margarin, bir su bardağından iki parmak eksik pudra şekeri, yarım çay bardağı sıvı yağ, iki adet yumurta, vanilya kabartma tozu. Bunlar hamurumun malzemesi arkadaşlar. Bir de şöyle üç tane elma rendeledim. Üzerine üç yemek kaşığı toz şeker ekledim. Şimdi arkadaşlar bunu birlikte pişireceğiz. Ardından soğumaya bırakacağız. Üzerine tarçın ve ceviz içi veya fındık içi ekleyip o şekilde bekleteceğiz. Daha ardından da hamurumuzu yapıp diğer aşamalarına geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi elmamızı pişirme kısmına geçelim. Evet arkadaşlar, elmalarımı ocağa aldım. Altını açtım. Şimdi güzelce elmalarımızı kavuracağız. Ardından dediğim gibi soğumaya bırakacağız. Tarçın ve e, ceviz içi veya fındık içi ekleyip o şekilde hamurumuzun içerisine alacağız arkadaşlar. Ben size şöyle göstereyim. Şimdi ocağa aldım. Biraz bekleteceğiz. Ardından kavurma işlemini gerçekleştireceğiz. Şu an yeni ısınıyor arkadaşlar. Ben bazısının kabuklarını soydum. Bazılarının kabuklarını soymadım. Siz dilerseniz hepsini soyabilirsiniz. Ben çok azınınkini, yani üç adet elma var burada. Küçük olanın bir tanesinin kabuğunu soymadım. Hani yine tat vermesi açısından. Siz dilerseniz tabii ki hepsini de soyabilirsiniz. Evet, şu an elmalarım kavrulmaya başladı. Şöyle biraz bekleyelim, elmalarımız kavrulsun. Evet arkadaşlar, şimdi elmalarımız kavruluyor. Yavaş yavaş elmalarımız kavrulurken biz de hamurumuzu ayarlayalım. Ben margarinimi oda sıcaklığında kullanacağım arkadaşlar. Daha da hamurumun güzel bir kıvam alması için ve istediğim yumuşaklıkta olması için yağ tamamen eriyecek. Arkadaşlar dediğim gibi un e, ölçüsü veremeyeceğim. Çünkü arkadaşlar her videomda hatırlattığım gibi yine söylemek istiyorum. Unun markasına göre gerçekten ölçüsü de değişebiliyor. Ben o yüzden hamurun kıvamını öncelik veriyorum. E, hamurun kıvamı yumuşak bir kıvam elde edene kadar aldığı kadar un ekleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle şöyle iki yüz elli gram margarinimin üzerine yarım çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Ardından bir su bardağından iki parmak eksik pudra şekerimi ekliyorum. Ardından arkadaşlar şöyle bir paket kabartma tozu, bir paket vanilyamı ekliyorum. iki adet yumurtam vardı. İkisini de içerisine ekliyorum arkadaşlar. Şimdi geçelim hamurumuzu yoğurma işlemine.
Dediğim gibi arkadaşlar un ölçüsü vermeyeceğim. Öncelikle arkadaşlar ben şöyle yağımı güzelce yedireceğim. Sıvı yağımızı, yumurtamızı, pudra şekerimizi hepsini öncelikle birbirine şöyle bir güzel yedirelim. Ee, yağımızın ocağı sıcaklığında olması çok önemli arkadaşlar. Çünkü böyle kıvam aldıracağız. Yoksa diğer türlü çok bayağı uğraşmak zorunda kalacağız. Ben şöyle elmalarımız kavrulurken hamurumuzu tüm malzemelerini iyice yoğuralım. Şöyle yumurtasını, yağını tamamen karıştıralım. Arkadaşlar bunda önemli olan püf noktası şu. Hamurumuz yumuşak olmak zorunda. Çok yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Ben şimdi şöyle hepsini karıştırdım. Yağımı da iyice olabildiğince ezdim. Şimdi arkadaşlar üzerine unumu ekleyeceğim. Ama kontrollü bir şekilde ekleyeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi ölçü veremeyeceğim. Her markaya göre un ölçüsü değişkenlik gösteriyor. Diğer videolarımda da bu şekilde belirttim arkadaşlar. Şimdi şöyle yumuşak bir kıvam elde edene kadar kontrollü olarak hamuruma unumu ekleyeceğim. Birden unumu fazla eklersem örnek iki su bardağı belki sert olabilir. Belki yumuşak kalabilir. O yüzden her hamurda arkadaşlar, her pastamızda, her hamur işimizde aslında unun ölçüsünden ziyade önemli olan hamurun kıvamı. Bunun için de ölçülü olarak unu ekleyebiliriz arkadaşlar. Şöyle hamuruma güzelce eklediğim unumu yedireceğim. Özellikle de kurabiye hamurlarında arkadaşlar yumuşak bir kıvam olması gerçekten önemli. Mesela tatlı bir kurabiye yapıyoruz ama unu fazla ekledik. Sert bir kurabiye, sert bir hamur elde oldu, ettik. Şimdi arkadaşlar bunu tükettiğimiz zaman gerçekten çok sert ve tatsız bir kurabiye olur. Ama kurabiye hamurunda yumuşak kıvam elde ederseniz gerçekten çok lezzeti yakalayabilirsiniz. Şekli de bir o kadar güzel görünür arkadaşlar. Şimdi ben kontrollü bir şekilde elime yapışmayacak, yumuşak bir kıvam alacak şekle gelene kadar unumu ekliyorum arkadaşlar. Şöyle ölçülü bir şekilde. Şimdi hamurumu topluyorum. Yavaş yavaş zaten kıvam almaya başladı. Hamurumu toplayalım ve elmamıza bakalım arkadaşlar. Kontrol edelim. Dediğim gibi önemli olan elmada şu arkadaşlar. Elmayı kavurup biraz soğutup içine ılık olunca, çok soğuk olmayacak. Ilık olunca tarçınını, ceviz içini veya fındık içini ekleyin arkadaşlar. Çünkü bu ceviz içi ve fındık yağının da ılıkken içine akması ayrı bir lezzet katacak. Ben şimdi şöyle biraz daha un kullanacağım.
Evet, hamurum bayağı toparlandı arkadaşlar. Şöyle. Biraz hala elime çok yapışıyor. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Tamamen her yerini karıştıracağım ki elime yapışmasın. Biraz daha un ekleyeceğim. Ama dikkatli olalım. Şu aşamada şu an son şeyi, eğer fazla un eklersek çok sert olur arkadaşlar. Ben şu an bu unumu da yedireceğim. Bakın hamurum hala yumuşacık. Ama bu un yeterli bence. Çünkü bakın artık elime tam olarak yapışmıyor. Güzelce bunu toparlayacağım. Ardından diğer işlemlerimize geçeceğiz arkadaşlar. Evet, şu an harika bir hamur elde ettik. Evet. Bakın arkadaşlar yumuşacık. Bizim için kıvam bu. Hatta şöyle iyice hamurumu toplayacağım. Bakın. Yağını iyice yedireceğim. İyice yedirdim. Çok harika bir hamur elde ettim. Hamuruma şöyle toparlayıp borcamına koyacağım arkadaşlar. Şimdi elmalı kurabiyemizin elmasına geçelim arkadaşlar. Bakalım ne durumda. Evet arkadaşlar, elmalarımız kavrulmuş. Sertliği tamamen gitmiş gibi. Ama böyle bir beş on dakika daha kavrulması gerekiyor. Çünkü hala içinde bazı sert olan elmalarımız var, tam kavrulmayan. Şöyle bir beş dakika daha kavuracağım. Ardından arkadaşlar e, kurabiyemizin yapılışına geçeceğiz. İçerisine e, şey tarçınımızı ve fındık içimizi ekleyip ceviz içi de ekleyebilirsiniz. Ekleyip hamurumuza yapılışına geçelim arkadaşlar. Şöyle bir iki dakikada bu şekilde bekleteceğim. Bizim için olması gereken kıvam bu arkadaşlar. Yani elmalarımız tamamen yumuşayınca hazır hale gelmiş demektir. Şimdi arkadaşlar biraz daha bekletelim ve geçelim. Arkadaşlar elmalarım tamamen kavruldu. İçerisine biraz fındık içi ekleyeceğim. Şu an biraz da ılıttım arkadaşlar. Şöyle biraz fındık içi, tabi ceviz içi de ekleyebilirsiniz. Elmalarımız tamamen ölünce arkadaşlar şöyle fındık fındık içi veya da ceviz içini bolca ekleyin. Ardından tarçın ekleyelim arkadaşlar. Tarçına ölçü vermeyeceğim arkadaşlar. Şöyle göz kararı. Çok fazla eklemeyin, acı tat vermesin. Ekleyeceğim arkadaşlar. Tarçını fındık içimi de ekledim. Şimdi güzelce bir tabağıma bunu aktaracağım. Ve hamurumuza şekil verip fırına süreceğiz arkadaşlar. Şimdi güzelce tamamen şunu karıştıracağım.
Tabağa alıp şekil vermeye geçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tüm malzemelerimi hazırladım. Hamurum hazır. Elma harcımız hazır. Bir merdane tepsim ve biraz da yanında yine un bulunduracağım arkadaşlar, altına sarmak için. Şimdi yapılışına geçelim arkadaşlar. Ben şöyle hamurumdan şöyle eşit bir altı veya dört parçaya böleceğim arkadaşlar. Şöyle hamurumu şöyle bir dört parçaya ayıracağım. Evet arkadaşlar. Ardından bir parçasını alacağım. Yuvarlak hale getirip güzelce merdane yardımıyla açacağım arkadaşlar. Şöyle ayarlayayım tamamen görebilmeniz için. Hamurumu şöyle kenara alacağım. Merdanem ve elma harcımı da şöyle alacağım. Altına biraz un serpiyorum. Arkadaşlar çok ince bir hamur elde etmeyeceğiz ama çok kalın bir hamur da elde etmeyeceğiz. Önce şöyle hamuru elimizde bir açalım. Ardından bir tık un serpip yapışmaması için arkadaşlar çok fazla serpmeyelim. Hamurumuz kalın bir kıvam almasın. Şu şekilde hamurumu büyüteceğim. Bakın burası yapıştı mesela arkadaşlar. Şu şekilde hamurumu yavaş yavaş açacağım. Ardından şöyle kenarlarını yuvarlak olacak şekilde alacağım arkadaşlar. Şu kenarlarını, önemli amacımız şu an şu eğri olan kısımları toplamak. Evet. Şu şekilde bunları da bir kenarda toplayacağım. Eşit, her tarafı eşit olacak şekilde açtım hamuru. Böyle bakın, elinizle kontrol edin. Kalın olan bir kısmı varsa tekrar üzerinden bir merdane ile geçin arkadaşlar. Şimdi şöyle üçgen şeklinde hamurumu önce ortadan, sonra ortasından tekrar yana doğru üçgen olacak şekilde hamurumu kesiyorum arkadaşlar.
Evet, şimdi iç harcımızı ekleyip, çok fazla iç harcı koymayın arkadaşlar, sulandırabilir. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar iç harcını ekleyip şu şekilde, hatta hepsini şöyle koyalım iç harcını. Evet arkadaşlar, şöyle çok fazla koymayın arkadaşlar, taşar ve gerçekten güzel bir görüntü olmaz. O yüzden şöyle hamurun ortasına gelecek kadar, lezzet katacak kadar eklememiz yeterli. Siz tabii daha büyük kesip daha büyük şekillerde verebilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ediyorum arkadaşlar. Ben e, bu şekilde daha çok beğeniyorum. Bakalım. Tekrar şöyle alttan hafiften kaldırarak çok sıkmadan böyle yuvarlıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi daha büyük, mesela bu daha büyük. Şöyle göstereyim. Bu şekilde de bu şekilde ben örnek olması açısından büyük ve küçük yaptım arkadaşlar. İstediğiniz boyutta kendiniz ayarlayabilirsiniz. Aynı şekilde devam ediyorum. Şu şekilde kurabiyelerimi seriyorum arkadaşlar. Bu eğri oldu. Şöyle düzeltebilirsiniz. Bakın. Bütün hepsini bu şekilde saracağım. Bunu ben örnek olması için gösterdim. Ben şimdi kendi istediğim boyutta kurabiye hamurumu keseceğim ve o boyutta yapacağım. Orta boyda olacak şekilde arkadaşlar. Siz de o şekilde yapabilirsiniz veya şu şekilde çok minik de yapabilirsiniz. Böyle kahve yanı için. Şimdi bunları tepsime dizeceğim ve diğer hamuruma geçeceğim arkadaşlar. Şöyle gelip tepsini, hepsini tepsimize alalım. Şu şekilde. Mesela arkadaşlar şu şekilde yapıp kahve yanı olarak kullanabilirsiniz. Kahvelerinizin yanında gerçekten çok şık durur. Üzeri için zaten pudra şekeri kullanacağız. Ben bu şekilde şimdi hepsini buna dizeceğim. Ve şimdi arkadaşlar size söylediğim kendi her zaman yaptığım boyutta keseceğim. Şu boyutları da yakın bir boyutlarda. Şimdi bir de o şekilde yapacağım hamurumu arkadaşlar. Şöyle size şimdi tekrar göstereyim. Yine şöyle biraz un serpiştiriyoruz. Tekrar hamurumuzu alıyoruz. Şöyle elimizde yuvarlak bir hamur elde ediyoruz.
Hamurumuzu şöyle yine yuvarlak olacak şekilde açıyorum elimle. Ardından tekrar biraz un serpiştiriyorum. Siz arkadaşlar şu şekilde de yapabilirsiniz. Yağlı kağıt serin. Üzerine hamuru koyun. Üzerine tekrar bir yağlı kağıt serin. O şekilde de hamurunuzu rahat ve kolay bir şekilde açabilirsiniz arkadaşlar. Ben şu an bu şekilde yapmak istiyorum. Size çok detaylı gösterebilme açısından. Şimdi hamurumun her yeri eşit olacak şekilde açıyorum. Yani bir tarafı kalın, bir tarafı ince olmamalı arkadaşlar. Şöyle her köşesine, zaten yapınca anlarsınız, bir tarafı kalın, bir tarafı ince. Merdane yardımıyla her köşesini düzeltin arkadaşlar. Sadece ortasını veya sadece kenarlarını yapmayın. Her tarafını eşit olacak şekilde şöyle açın. Açtıktan sonra arkadaşlar kenarlarındaki şekil bozukluklarını görüyorsunuz. Bunları bir bıçak yardımıyla ya da şöyle bir aparat yardımıyla güzelce temizleyin. Bunlar şekli açısından gerçekten önemli arkadaşlar. Ben şöyle kestim. Aldım. Kare de yapabilirsiniz, yuvarlak da yapabilirsiniz. Kolayınıza nasıl geliyorsa o şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben şöyle şöyle düzelteceğim. Ve şimdi hamurumu keseceğim arkadaşlar. Bir böyle, bir böyle. Şimdi arkadaşlar ben böyle size söylediğim orta boyutlarda bakın. Benim söylediğim boy bu arkadaşlar. Benim sürekli yaptığım tarif böyle. Ben onu size kahve yanı, çay yanı nasıl isterseniz, yani böyle atıştırmalık gibi bir örnek gösterdim arkadaşlar. Şimdi bakın bu daha farklı olacak. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar. İçine harcını koyuyorum. Çok fazla da koymuyorum. Çok az da koymuyorum. Onu ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Şöyle yaydırın. Bakın şimdi. Bu benim standart kullandığım ölçü arkadaşlar. Kurabiye olarak tabii ki bu ölçü biraz daha güzel görünüyor. Devam edelim bu şekilde. Dediğim gibi arkadaşlar inceliğine kalınlığına dikkat edelim. Çok fazla ince ve çok fazla kalın olmasın. Şu şekilde tekrar devam ediyorum. Bu arada fırınımı alt üstü aldım arkadaşlar. iki yüz derecede ısınıyor. Çok fazla kızgın da olmayacak. Çok yani soğuk da olmayacak.
Bu şekilde kurabiyelerimi şekillendiriyorum arkadaşlar. Bakın. Yırtıktı. Şöyle içine doğru katlayacağım. Böyle bir şekil. Tepsime dizeceğim ve diğer hamurlarımı da açıp arkadaşlar fırına, fırınlama işlemine geçeceğim. Bakın arkadaşlar. O yırtıklı içine katladım. Şimdi diğer hamurlarımı da yapacağım ve arkadaşlar fırınımıza alacağız. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimin son şeklini size şöyle göstermek istedim. Şimdi fırını süreceğim. on beş dakika, on iki on beş dakika pişirip son halini hep birlikte göreceğiz. Bedava.
Hı.
Hı hı. Reklamını gördüm ben de.
Ben de. Sen sengileri.
Sunuma hazır bir hale getireceğim arkadaşlar. Evet. Şöyle kurabiyelerim hazır hale geldi arkadaşlar. Şimdi sizlere içini göstereceğim. Şöyle bakın arkadaşlar. Harika bir görüntüsü var. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Arkadaşlar videolarımın açıklama kısmına tüm videolarımı da tariflerimi bırakıyorum. Abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar şimdiden deneyen herkese afiyet olsun.